Hasan radıyallahu anh vefat ettiğinde kardeşler, tabi Muaviye ile şöyle bir anlaşması da vardı. Senden sonra halife bir rivayette kendisinin olmasını tekrar istedi. Başka bir rivayette şurayla ümmet buna karar verecek. Yani Irak halkıyla Şam halkı buna karar verecek dedi. Tabi Hasan radıyallahu anh suikastle öldürülünce, zehirlenince kendisinin şöyle bir sıkıntıya düşeceği zannı oldu kendisinde. Eğer Hasan'dan başkası ben öldükten sonra başa gelirse şayet Ümeyye oğullarından kimse kalmaz. Bu birinci düşüncesiydi. Yani Emeviler diyoruz ya, Ümeyye oğulları. Kimse kalmaz. Onun için ben şimdiden oğlum Yezid için beyat toplayayım dedi. Yani İslam tarihinde İslam'ın ilk hükümdarı Muaviye'dir kardeşler. Ehl-i sünnet onu halife olarak değerlendirmemiş, hükümdar olarak değerlendirmiştir. Tabi bazıları onun 20 senesinin halifelikle, 20 senesinin de hükümdarlıkla geçtiğini söylemişlerdir. Kendisinin de lisanıyla bu böyle. Vefat ederken kendisi 20 sene hükümdar olduğunu, 20 sene de halife olduğunu söylüyor. Yezid'i beyat için çalışma başlattığında şehir şehir mektuplarla valilerine mektuplar yazıp kendi oğlu için beyat çağrısı yaptığında şu vasiyeti yaptı. Dedi ki şayet ben ölürsem sen de başa geçersen şu 5 kişiye dokunma. Bu sana vasiyetim olsun. Kimdir onlar? Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'a dokunmayacaksın. Abbas'ın oğlu İbni Abbas'a, Abdullah'a dokunmayacaksın. O Kur'an'ın tercümanı, faziletli, Allah'a çok ibadet eden biridir. Ona ilişme. Zübeyir'in oğlu Abdullah sana çok büyük hileler kurar. Kendine güvenen güçlü kuvvetli biridir. Şayet o sana kalkışma yaparsa, onu esir alırsan onu öldür. Ama kavminin kanını dökme. Sadece bu işi onunla sonuçlandır.
Evet, Abdullah bin Zübeyir kendisine güvenen, aynı zamanda çok zeki de olan bir sahabeydi. Muaviye de bunu biliyordu. Bundan dolayı sadece onu öldür ama kavminin kanını akıtma. Böyle demişti. Peygamberin, Resulullah'ın gözdesi Hüseyin'e karışma. O sana baş kaldırsa da şayet onu esir alırsan onu affet, sakın ola ki onu öldürme. Bunları söyledikten sonra kardeşler, yani 5 sene 6 sene üzerinden geçiyor. 5-6 sene sonra tabi bu arada Hasan radıyallahu anh hilafeti verdiği için Muaviye de gerçek anlamıyla aslında yumuşak huylu, kendisine itaat edenleri bol miktarda doyuran, onlara bol miktarda ikram eden bir sahabi aynı zamanda. Hasan radıyallahu anh'la Hüseyin radıyallahu anh'a da çok miktarda dirhem ve dinar veriyor kardeşler. Onların her sene ihtiyacını karşılıyor. Bir gün onlara 400 bin dirhem verirken şöyle dedi. Benden önce size kimse böyle bir ikram etmemiştir dedi. Hem siyaset yapıyor, kalplerini kazanmaya çalışıyor, hem onlara bol bol hediye veriyor. Tabi Hasan radıyallahu anh o dönemde hayattayken sukut etti, buna bir şey demedi. Hüseyin radıyallahu anh buna cevap vermesi olmazdı. Sen de dedi bundan önce bizim gibi faziletlilere böyle hediyeler vermemişsindir dedi. Çünkü benim amcam şehitlerin ilkidir Hamza. Diğer amcamın kolu kesilerek şehit olmuştur. Allah vahiy ile bildirmiştir ki ona kanat taktığını. Benim dedem peygamberdir. Onun damadı benim babamdır. Göz nuru kızının da oğluyum ben. Sen de bizim gibi faziletlere böyle ikram etmemişsindir dedi. Böyle deyince Muaviye sustu. Tabi Muaviye'nin aynı zamanda birçok savaşı oluyordu kardeşler. Yani Müslümanlar birbirleriyle uğraştıkları gibi bir de Rum diyarına doğru savaşlar cereyan ediyordu. Hatta geçen hutbelerde söylemiştik. Dedik ki Hristiyanların lideri şöyle demişti. Bunlar şu anda birbirlerine girmişler. Biz bunlara hamle yaparsak ellerinden toprakları alırız. Muaviye de demişti ki eğer sen bana doğru gelirsen şayet amcamın oğlu Ali ile barışır sana doğru gelirim. Ve böylece geri durmuştu. Sonra ikinci bir hamle daha yaptı. Ama bu biraz gözdağı şeklindeydi. Dedi ki size en güçlü adamlarımı gönderiyorum. Acaba sizin içerinizde böyle güçlü adamlar var mıdır?
Tabi daha o sırada Yezid beyat almamış. Daha Muaviye üstte. Abdullah bin Zübeyirler, Hüseyin radıyallahu anhlar, Abdurrahman bin Ebu Bekirler, bunlar geride duruyorlar biraz. Bir savaş da yok. Muaviye diyor ki gelen adamlara bir bakın, cüssesi ne? İşte rivayetlerde 2 metre, 2 metre 20 santim Rumların gönderdiği adamlar gelmiş. Diyorlar ki bunlar bizimle güreş tutmak istiyor. Kimi çağıralım? Şimdi Abdullah bin Zübeyir'le Ali radıyallahu anh'ın küçük oğlu Muhammed bin Hanefi çok kuvvetli kardeşler. Diyorlar ki ikisinden birini çağırın. Abdullah gelmesin, Muhammed bin Hanefi gelsin diyorlar. Muhammed bin Hanefi o güya güçlü adamı, demiştik ya peygamberin biraz da aile yapısında var kuvvetli olması. Ben yere oturacağım, beni kaldırırsan dedi beni mağlup edersin. Yere oturdu, onu kaldırmaya çalışıyordu ama bir türlü kıpıldatamıyordu. Ve böylece kendisi onun yere oturmasını, daha sonra onu tutup bir hamlede yukarı kaldırdığını, böylece Rumların lideri bu mukaddimeden sonra dedi ki bunlarda böyle bir güçlü adam varsa biz bunlara hiç ilişmeyelim. Hatta Sad bin Ubade olması lazım veya Kays bin Ubade olması lazım. Uzun boylu bir adam gelmişti. Kays bin Ubade'yi biliyor musunuz kardeşler? Şalvarı bir adam boyuna geliyordu. Şalvarı bir adam boyuna geliyordu. Onun da şalvarını Muaviye Rum liderine göndermişti. Sizde bunu giyebilecek adam varsa giysin demişti. Bu bedende olacak bir adam varsa diye. Bunlar yaşanırken, bu savaşlar cereyan ederken evvelinde de Ömer radıyallahu anh'ın Muaviye'yi Şam'a lider yapması ona çok güvendiğinden dolayıydı kardeşler. İyi bir savaşçıydı. Zeki bir sahabeydi. Savaşları iyi yönetiyordu. Onun döneminde Kıbrıs fetholmuştu. İstanbul'a kadar genilmişti kardeşler. İspanya İslam devleti bayrağı dikilmişti. Onun döneminde bunlar gerçekleşmişti. Bundan dolayı Ömer radıyallahu anh onu uzun bir süre orada tuttu. Hatta ondan önce Yezid kardeşi orada valiydi. O vefat ettikten sonra Ömer Muaviye'nin geçmesini söyledi. Çünkü evet, Muaviye'nin ailesinde liderlik kapasitesi çok yüksekti kardeşler. Bu işi iyi yapıyorlardı.
Ömer radıyallahu anh yalnız ona taviz vermiyor, yaptığı ufak bir hatada kırbacı kafasına vuruyordu. Bir gün Şam'a geldiğinde baktı ki Muaviye büyük bir kafileyle onu karşılıyor. Elbiseler çok lüks. Atlar, develer, birçok insan. Ömer radıyallahu anh, takva sahibi, ihlas sahibi Ömer radıyallahu anh şöyle baktı kabileye. Bunların lideri sen misin dedi Muaviye'ye. Evet dedi, benim. Hepsinin sahibi sen misin bunların dedi. Evet dedi, ey müminlerin emiri benim. Senin hakkında insanlar, ihtiyaç sahibi insanlar kapında çok bekliyor diyorlar. Bu doğru mu? Benim hakkımda bu konuşulan dedikodudur. Lakin Ömer radıyallahu anh bunlar senin mi dedikten sonra bu attan in, sen Hicaz'a yürüyerek gel diyor. Yani öyle bir bölge söyleyeyim size. Buradan Ali Ağa kadar işte. Öyle düşünün. Sen diyor in burada, oraya kadar yürüyerek gel. Sen fazla lüks içerisinde duruyorsun. Ey müminlerin emiri diyor. Tabi Muaviye zekiliğini kullanıyor. Burası düşmanların ve ajanların olduğu bir bölge. Benim buraya seni bu şekilde ziyaret etmem Müslümanların ve İslam'ın izzetini göstermekti diyor. Ömer radıyallahu anh diyor ki ey Muaviye, sen beni öyle bir yapıyorsun ki dişlerinin arasına hapsediyor, beni çiğneyip duruyorsun. Yani sen de beni yiyorsun aslında. Eğer bu söylediğin senin görüşünse Allah sana rahmet etsin. Yok eğer hile ve tuzak varsa bu görüşünde Allah sana bildiğini yapacaktır diyor. Böylece hemen Abdurrahman bin Avf diyor ki ey müminlerin emiri, bu adam ne yapıyor ne ediyor senin elinden kendisini kurtarıyor. Ey Abdurrahman diyor, işte ben de onun için Şam gibi bir bölgeye bunu lider yaptım diyor. Yine başka gün yeşil bir elbiseyle geliyor, lüks. Şöyle ortama doğru yürüdüğünde Ömer radıyallahu anh direkt kalkıyor, kırbacıyla iki tane vuruyor. Ey müminlerin, vallahi sen bana zulmediyorsun. Niye bana vurdun? Girişim biraz kibirliydi diyor. Kibrini ve nefsini, gururunu ezmek için yaptım diyor. Muaviye radıyallahu anh kardeşler, onun biyografisine geçecek olursak Hasan radıyallahu anh'tan sonra kendisi uzun boylu, beyaz yüzlü, yüzü güzel, yakışıklı bir sahabe ve lider sıfatını üzerinde en iyi taşıyanlardan biri. Ona muhalif olanlar dahil onun liderlik sıfatında ittifak etmişlerdir.
O bu işe yakışıyordu demişlerdir. Ali radıyallahu anh bile şayet ben ölür de ümmet başsız kalırsa Muaviye'yi o kadar da hafife almayın, ondan başkası gelirse çok büyük kelleler gider demişti. Çünkü furuatta hatalar olabilir, İş asla gelince herkes gerçeği ortaya dökmek zorundadır kardeşler. İslam'ın gereği budur. Ne kadar nefsinize yenik düşerseniz düşün, eğer bir asılı konuşmak gerekiyorsa o aslın ismini belirtmek gerekiyor. Evet, Muaviye hatasıyla, günahıyla bu liderliği yaptı kardeşler. Tam 40 sene sürdü. 40 sene sonra öyle bir hastalığa yakalandı ki sürekli üşüyor, hiç ısınmıyordu. Kendisine çok kalın kabanlar yaptırmasına rağmen fayda etmiyordu. Eceli tecelli edecek kuş tüyünden bir aba yaptırmıştı kendine. O da ona ağır gelince yaşlılıktan dolayı bunu da kaldıramadı. En son ölürken şunu söyledi. Kahrolası dünya. 40 sene sana hükmettim. Nice savaşlar yaptım. Şu düştüğüm hale bak. Sana tema eden de kahrolsun, sen de kahrol ey dünya dedi. Ve sonra şu ayeti okudu kardeşler. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bih ve yaghfiru ma duna zalike limen yasha. Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Neden bu ayeti okuyordu kardeşler? O kadar çok kan dökülmüş, o kadar çok günahlar zuhur etmiş ki kendisini bu ayetle teselli etti. Sen şirk hariç bütün günahları affedensin ya Rabbi. Ben kendi nefsime zulmettim, günah işledim. Senin beni affedeceğini umuyorum dedi. Ve bundan sonra vefat etti kardeşler. Vefat ettikten sonra Yezid, hani bir söz vardır ya, yemedi içmedi, Muaviye'nin vasiyet ettiği isimlere direkt haber gönderip onların beyat etmesini istedi. Ve ondan sonra zaten ortalık öyle bir karışıyor ki bunu ben diğer hutbede söyleyeceğim. Lakin Muaviye'nin ölümünden sonra peki bu savaşta bu kadar kan döküldü kardeşler. İmamlar bunlar hakkında ne söyledi?
İbn-i Teymiye'ye soruyorlar. Bu kadar kan Ali ve Muaviye hakkında ne düşünüyorsun ey imam? İmam Şafii'nin sözüne benzer bir söz söyledi. Eğer biz onların zamanında yaşasaydık, onların taraflarından bir tarafta olacak ve birilerinin belki kanını dökecektik. Allah bizi bundan korudu. Öyleyse bu soruyu sorana diyorum ki, dilinizi de onların arasında yaşanmış akıttıkları kana bulaştırmayın. Onların hakkında Allah hüküm verecektir. Ehl-i sünnetin onlara bakışı budur kardeşler. İmam Ahmet'e soruyorlar. Muaviye ve Ali hakkında ne düşünüyorsun? Onlar geçmiş birer ümmetti. Onların kazandıkları onlara, sizin kazandıklarınızsa sizedir dedi. Ayeti okudu. Yine İmam Ahmet dedi ki, kim Resulullah'ın ashabına buğz eder, onlara kötü söz söylerse onun Müslümanlığından şüphe edin. Abdullah bin Mübarek dedi ki kardeşler, ona bunu sorana, Muaviye 14 katipten biridir. Peygamberin torunu Hasan ümmetin bütün idaresini ona teslim etmiştir. Halifeliğinden vazgeçmiştir. Onun için onun hakkını Allah'a bırakın. Yine Abdullah bin Mübarek, Ömer bin Abdülaziz mi daha hayırlıdır? Sonradan gelen Ömer bin Abdülaziz'den bahsediyoruz. Ömer radıyallahu anh'ın torunu oluyor. Hicri 95 ve 100. yıllarda. O mu daha hayırlıdır? Çünkü o hayırlı bir insandı. Raşid halifelerden sayılıyor kendisi. Yoksa Muaviye mi dediler? Abdullah bin Mübarek dedi ki, Muaviye'nin burnunun üzerindeki toz değerinde dahi olamaz dedi Ömer bin Abdülaziz. O Allah Resulü'nün ashabıdır dedi. Onun için bir tabiini Allah Resulü'nün ashabıyla kıyaslamayın dedi. O peygamberin aynı zamanda kaynıdır ve o Müslümandır. Bütün hatalarıyla, günahlarıyla onu yargılayacak olan Allah'tır dedi. Ömer bin Abdülaziz diyor ki, ben rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğümde yanında Ömer ve Ebu Bekir vardı. Sonra birileri Ali ile Muaviye'yi getirdiler. İkisini bir odaya kapattılar.
Ben seyrediyordum. Bir müddet sonra Ali kapıdan dışarı çıkıp Kabe'nin Rabbine andolsun ki Allah beni haklı çıkardı dedi. Sonra bir müddet sonra Muaviye çıktı. Kabe'nin Rabbine andolsun ki Rabbim benim yapmış olduklarımı bağışladı. Şimdi normalde bu Abbasilere ait birinden gelse bu rivayet, bunda şüphe edebilir veya münkerlik var diyebilirsiniz. Ama Ömer bin Abdülaziz Ümeyye oğullarından ve söylemiş olduğu, nakletmiş olduğu nakil aslında Muaviye'yi yermeyi gerektirir. Çünkü Allah'a hamdolsun ki o da benim günahlarımı bağışladı diyor. Kendisi Ümeyye oğullarından. Onun için bizim bu savaşta yapılan içtihatları onlara bırakmak ve neticesini Allah Azze ve Celle'ye teslim etmektir kardeşler. Allah hepsine rahmet etsin. Allah Azze ve Celle onların günahlarını bağışlasın, kusurlarını bağışlasın. Şiaların dediği gibi Ali radıyallahu anh temiz ve mahsum değildir kardeşler. Bunu demek, buna inanmak, buna itikad etmek küfürdür. Mahsum olan Allah'ın Resulleri gönderdiği peygamberlerdir. Onlar kasıtlı günah işlemezler. Onlarınki hatadır, sürçtür. Ama sahabeler bir beşerdi. Onlar günah işleyebilir değil mi? Yani bugün biri şöyle diyebilir mi? Falan sahabeler zina etmişti, hadi masaya yatıralım bu sahabenin hakkında konuşalım diyebilir mi? Diyemez. Öyleyse bunun gibi günah işleyen, içtihadı neticesinde veya nefsi neticesinde günah işleyen sahabeleri de kalkıp masaya yatırıp bizim onları yerme gibi bir lüksümüz yoktur. Biz ilk önce kimiz, ne kadar ihlaslıyız, ne kadar takvalıyız, ne kadar İslam'a faydalıyız, ne kadar kemal sahibiyiz, ilk önce kendimizi muhakeme etmemiz lazım. Biz bu kadar aciz, günaha çabuk düşebilen, kusur işleyebilen, nefsine çabuk müptela olan bireylerken onlara ahkam kesemeyiz. Allah muhafaza. Rabbim onları cennetiyle, bizi de onlara komşu eylesin. Sübhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.